Uzadıkça uzuyor ahraz gecelerim. Gecenin yarısı gibi, gecenin yarısı gibi sensizliğin ortasında şu savruk bedenim. Acıyla karışık sen akıyorsun gözlerimden. Neden yüreğimin baş tacı, neden? Neden düşüyorsun sen dolu gözlerimden? Eriyor benliğin yüreğimde damla damla. Eriyor benliğin yüreğimde damla damla. Artık, artık kolay kolay çıkmıyor yollarım sana. Sustukça, sustukça daha çok susuyor dilim. Ay ışığına dahi diyemediğim sevdiğim. Kaybolmaya, yanmaya gönüllü geldiğim. Şimdi, şimdi yitik bir türkünün içindeyim. Artık hiçbir anlam ifade etmiyor gelmelerin. Artık hiçbir anlam ifade etmiyor gelmelerin. Oysa, oysa olmazsa olmazımdın benim. Kalp atışımın belki de tek sebebiydin. Artık içimi, yüreğimi damla damla eritenimsin. Boşuna bitip tükeniyoruz be sevgili. Azalıyorsun aklımda, yüreğimde, benliğimde. Kaybediyorsun sevgili, yok ediyorsun kendini. Ayrılığın rüzgarında savuruyorsun bizi. Ayrılığın rüzgarında savuruyorsun bizi. Oysa, oysa çatık kaşlarımın arasındaki gülüşüm, içim, dışım, varlığım, her şeyimdin lan benim. Şimdi yarım kalmış satırlardaki boşluklar gibiyiz seninle. Himaye ettiğim zanlı vedalara artık kapılarım açık. Hür bırakıyorum lan ellerime kelepçelediğim ellerini. Sadaka verir gibi sevme lan beni. Yüreğinden, yüreğinden kopuyorum sevgili. Damla damla kaybediyorsun beni. Damla damla kaybediyorsun beni.
Beni kaybediyorsun damla damla.
Beni kaybediyorsun parça parça. Beni kaybediyorsun artık anla. Beni kaybediyorsun damla damla. Beni kaybediyorsun parça parça. Beni kaybediyorsun.